Ee, Kastamonu Araç İğdir'de Enes kardeşimizin yanına geldim. Ee, Enes'le güzel bir yayla turu yapmayı planlıyoruz. Ee, L iki yüzümüzü atladık. Şu anda yaylaları dolu doğru patika yollardan ilerliyoruz. Enes kardeşimiz bugün bizi e, Kastamonu Araç İğdir yaylalarında güzel bir tura çıkarttı.
Evet.
Nasip olursa e, akşam yaylada, yayla evimizde kalacağız. Erzağımızı, yiyeceğimizi, her şeyimizi aldık. Yaylaya doğru gidiyoruz. Evet Enes kardeşim, program nedir?
Programımız şimdi Fındıklı Yaylası. Bizim Araç ilçesinde bilinen bir yayla. Ee, ziyaretçilerin genelde gittiği, sıklıkla ziyaret ettiği bir yayla. Nasip olursa oraya gideceğiz. Tabii e, orada da çok sık yaylamız var bizim. Diğer e, illerdeki gibi e, birbirine uzak değil de daha yakın mesafelerde bir sürü yayla var. İşte bugün akşam, yarın oraları gezeceğiz. Sevdiğimiz güzel noktalarda pikniğimizi yapacağız Allah nasip ederse.
Evet.
Akşam yaylada konaklamayı düşünüyoruz. Bakalım. Sokağa çıkma yasağını da <laughs> yaylada değerlendireceğiz.
Yaylada değerlendiriyoruz. Ama sonuçta adı üzerinde sokağa çıkma yasağı, yaylaya çıkma yasağı değil.
Hayırlısı olsun. Evet.
<laughs> O şekilde değerlendireceğiz. Ee, gezimizde çekmiş olduğumuz görselleri, videoları sizlerle paylaşıyor olacağım. İyi seyirler dilerim. Araç iyidir. Ee, Uğur Yaylası'na şu an ulaştık az önce. Yaklaşık yolculuğumuz bir yarım saat sürdü. İğdir kasabasından buraya. Yollar, ulaşım gayet güzel, rahat, ferah bir ulaşım sağladık. E, yaylamıza ulaştık. Enes kardeşimiz şimdi e, yayla evimize hazırlıklarını sürdürüyor, malzemeleri indiriyor. Birazdan nasip olursa akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağız. Mangalımızı yakacağız, çayımızı demleyeceğiz. Allah nasip ederse. Geri kalan görüntüleri size, sizlerle paylaşıyor olacağım. İyi seyirler dilerim.
Ağaçların yeni bak bu sene sinen şeylerin şu yeşillik var ya, mükemmel.
Evet. Sabah erkenden kalkıp e, Uğur Yaylası'nda yürüyüşümüze başladık. Saatlerimiz yedi buçuk. Sabah sporumuzu yapıyoruz. Temiz hava, kuş sesleri eşliğinde. Bizlerden başka kimse yok. Tertemiz havayı değerlendirelim dedik. Enes kardeşimiz bizi bu defa L iki yüz ile değil, yayan olarak, tabanvay olarak yaylanın geri kalan kısmını gezdiriyor.
Taban vay.
Manzaramız süper. Şöyle göstereyim size. Tertemiz, kimseler yok. Hava mis, yağışsız. Yağış var diye çok korktuk ama yani korktuk derken yağışlı havada biraz daha sıkıntılı olur diye düşündük ama çok şükür şansımıza hava tertemiz.
Kahvaltımızı yaptık. Etrafı toparladık. Ee, evimizi kapattık. Şu anda yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel manzaralar, güzel kareler yakalamaya çalışıyorum. Ee, Enes kardeşim, şimdi bizi hangi yaylaya götürüyorsun?
Şu an Fındıklı Yaylası'na gidiyoruz. Gece Uğur Yaylası'nda konakladık.
Evet.
Fındıklı Yaylası, Gölcük Yaylası, Sıragömü Yaylası. Sıra sıra onları gezeceğiz. Dağ çileği olmuş. Dağ çileği toplamayı düşünüyoruz bulabilirsek.
Evet.
Mantara bakacağız.
Dağ çileği toplarsak yaylalara gittiğimizi ispat edeceğiz evdekilere inşallah.
Aynen öyle. İspat etmeye gerek yok.
<laughs> İnşallah nasibimizde varsa dağ çileklerimizden toplar. Aracımız bir çamur geçişinde battı maalesef. Ee, bayağı bir derin kanalmış. Farkına varamadık tabii. Şimdi yakın bir köye doğru yürüyüşe çıktık. Traktör bulup aracımızı çıkartacağız inşallah. Tabii kötü bir durum oldu şu anlamda. Ee, etrafta, yani arabanın tam önünde vinçleyecek hiçbir ağaç yok maalesef. Hiç beklemediğimiz bir yerde saplandık. Şimdi yakın bir yere gidip traktör çağırıp aracımızı kurtaracağız inşallah. Evet, kaldığımız yerden devam. Aracımız olmasa da yayan olarak keşfe devam ediyoruz. E,
Arabamız batmamış olsaydı bu şekilde gezme şansımız yoktu. Şimdi Sıragömü Yaylası'ndayız. Bakalım iyi niyetli insanlar var mı? Traktörü olan <laughs> insan var mı?
az sonra. <laughs>
Dikkat abi, dikkat et. Sen de batma.
Ke- Keşfe devam.
Buralar sulak.
Yayan da olsa, evet.
Ayağın su alıyorsa şey yap, dikkat et.
Yayan da olsa devam.
Hadi. Bas. Enes boşal arabayı, boşal. Tamam. Tamamdır. Arazi şartlarında her türlü rot balans, bijon her türlü yapılır.
Yaparız. Akısınız mı kesti? Bir telefonunuz kadar uzanın.
Lastiğini, lastiğiniz mi dönmüyor? <laughs> Hak.
Ya bir hareket yapardım şimdi abi, terbiyem el vermiyor. Lastiğe bir şey sıkışmıştı az önce.
Arazi.
Abi alt çamur. Ne yaparsan yap, kirikoyu vuruyorsun. Evet, hijack şart ama bu arabayı hijack vuracağımız bir yer de yok.
Evet, yan basamak şart. Çelik.
Ve arkadaşlar araba alıyorsunuz, bakın dikkat edin. Kirikolarınızı ihtiyaç halinde olmasanız bile bir kere kontrol edin. Bu arabayı ben yeni aldım biliyorsunuz. Saplandık. Arabayı kaldıralım dedik. Kirko maalesef içi bomboş.
Fren kaliperlerinin oraya taş, çok büyük bir taş sıkıştığı için mecbur sökmek zorunda kaldık.
Ya
Fakat kaldırmak için tabii krikomuz yetersiz kaldı. Bayağı bir zahmet çektik.
ve her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Yayla hemen yanımızda.
Hemen yanı başımızda.
Yaylada hayvancılık yapan arkadaşlar varmış, sağ olsunlar. Traktörle önce battığımız yerden çıkarttılar. Sonra kirkolarını verdiler. Yoksa bu gece uzundu bize.
Aynen. O yüzden kirkolarımızı, bijon anahtarlarımızı, her şeyimizi kontrol etmemiz lazım araziye çıkmadan önce. Olmadık bir yerde bu tarz sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Arazide battık. Lastiğimizin arasına taş girdi. Jantımız sıkıştı.
Traktör çağırdık, arabamızı çıkarttık. Fakat jantın arasına çıka- sıkışan taşı çıkartmakta bayağı zorlandık. Kirkomuz yetmedi. Kirko çamura saplandı. Ee, bayağı bir zahmet çektik. Yorulduk, acıktık ve arabamızı en sonunda kurtardık. Artık güzel bir yemeği hak ettik. Enes kardeşim şimdi e, güzel bir noktaya getirdi bizi aracın. Burası Yeni Yayla galiba Enes.
Fındıklı Yaylası.
Fındıklı Yaylası.
Evet, Fındıklı Yaylası.
Fındıklı Yaylası'na geldik. Yemeğimizi hazırlıyoruz. Yani mangal yok. Kötü anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın. Sadece ezme yapma, yemeğe geldik. Enes'in meşhur ezmesi. Bunun için ta İstanbul'dan kalktım buraya geldim. <laughs> Yani yakın civardaki <laughs> yakın civarda arkadaşların hepsine tavsiye ederim.
Adamı biz böyle domates yediririz.
Enes Deveci, Kastamonu iyidir. Kesinlikle uğramanız gereken adreslerden bir tanesi. Doğasıyla ve yemekleriyle, ezmesiyle meşhur bir yer. <laughs> Etrafta bizden başka şu an kimseler yok. Sakin, sessiz, mis gibi bir ortam.